De top oynuyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaleyi göster Irmak. Kale nereden nereye?
Burada ve burada.
Şimdi arkadaşlar Irmak at bana, şutunu çekelim. Arkadaşlar çok iyi kaleci.
Ve de sen hem
<laughs> Çekiyorum.
Abi abi ama suya derdi çok.
Hadi geç kalene.
Ama suya derdi çok.
Gol atacağım. Gol atacağım.
Suya derdi çok.
Tamam. Atıyorum.
Aç.
Gol atıyorum.
Aç.
Gol. Gol gol gol. At. Gol mü? Kaleci.
Abi de şekilde.
Ve gol.
Abi suya derdi.
Tut tamam mı?
Tamam.
Uç. Uç hep.
Aa, aa, abi, abi suya derdi çok.
Bekle hemen alalım. Irmak çekil. Aldın mı? At hadi.
Evet. Hadi.
Tut, a, tut tamam mı?
Tamam.
Helal.
Abi.
Kaleci Fernando Muslera.
Çok çekilerdi.
Hı?
Çok çekilerdi.
Atıyorum.
Aç.
Kaleci. Arkadaşlar yavaş atıyorum. Onun tutabileceği hızda. Ve gol.
Suya derdi.
Gol gol. Arkadaşlar.
Bu süt orada öbürü bir şişede soruyor, sonra süt oluyor.
Tamam. Şimdi.
Abi altında hem suya yiyor, top sonunda ben.